Merhabalar, bugünkü konumuz Erich Fromm'un Özgürlükten Kaçış kuramıdır. Ona biraz değineceğiz. Konu başlıklarımız nedir peki? Konu başlıklarımız biraz Erich Fromm hakkında konuşacağız. Onun hayatı, geçmiş hakkında, insanın doğası nedir? Varoluşsal ihtiyaçlar ve fizyolojik ihtiyaçlara değineceğiz. Karakter tipolojisi, sosyal karakter, kişiliğin yapısı ve kişiliğin gelişiminde oluşmuş değişikliklere değineceğiz bugün. Resimde görmüş olduğunuz Erich Fromm. Erich Fromm psikanalist, sosyolog ve filozoftur. E, ruh biliminde Marksist sosyolojisttir aynı zamanda. E, 1900 yılında Almanya'nın Frankfurt kentinde dünyaya geldi Fromm. Yahudi bir ailenin tek çocuğudur. Kendi anlatımıyla yüksek düzeyde nevrotik bir anne ve babaya sahip olan Fromm, kendisini de dayanılmayacak düzeyde nevrotik bir çocuk olarak tanımlamaktadır. Fromm, Sosyalist Parti'ye katılmayı reddetmiş ve Heidelberg Üniversitesi'nde psikoloji, felsefe ve sosyoloji okumayı tercih etmiştir. Fromm, diğer psikologlara baktığımızda tıp eğitimi almamıştır. 25 yaşında Heidelberg Üniversitesi'nden doktora derecesi alan Fromm, 1925-1930 yılları arasından önce Münih, daha sonra Frankfurt ve son olarak da Berlin Psikanaliz Enstitüsü'nde psikanaliz eğitimi almış ve Freud'un öğrencilerinden Hans Sachs tarafından analiz edilmiştir. 1930 yılında ise bazı psikanalistlerle Frankfurt'ta Güney Amerika'da Psikanaliz Enstitüsü'nü kurdu. Ancak yoğunlaşan Nazi tehdidi nedeniyle İsveç'ten Amerika Birleşmiş Devletleri'ne göç etti. New York'ta özel bir muayene açarak burada çalışmaya başladı ve çalışmalarını burada devam ettirdi. Ulusal Özerk Mexico City Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bir psikanaliz bölümü açan Fromm, 1952'de eşi öldükten sonra da burada kalmaya ve çalışmaya devam etti. Aynı zamanda 1953 yılında Meksika'da tanıştığı Agnes Freeman ile evlenen Fromm, 1968 yılında geçirdiği bir dizi kalp krizi sonucunda yoğun çalışma temposuna ara verdi ve 1974'te eşiyle birlikte İsveçre'ye göç eden Fromm 1980 yılında vefat etti.
1941 yılında yayınladığı Özgürlükten Kaçış isimli ilk kitabında toplumsal güçlerin ve ideolojilerin insanların kişiliğini nasıl biçimlendirdiğini vurgulayan Fromm, daha sonra yazdığı kitaplarda da bu bakış açısını daha da ayrıntılaştırmıştır. Aynı zamanda kişiliğin biçimlenişinde tarihsel, ekonomik, sosyolojik ve antropolojik faktörlerin etkilerini detaylı bir biçimde ele alan Fromm, bu açıdan son derece özgün bir kuram ortaya koymuştur. Biraz temel kavramlarına ve ilkelerine değinirsek, Erich Fromm'un bu kuramı kişilik üzerinde tarihsel, ekonomik, sosyolojik ve antropolojik faktörlerinin daha çok etkilerini görmüş bulunmaktayız. Fromm'a göre evrimsel süreç içinde doğayla ve türdeşleriyle olan asal bağlarını yitiren insanoğlu kazandığı akıl, içgörü ve imgelem gibi özellikler nedeniyle içinde yaşadığı dünyadan tamamen farklı bir varlık olarak kendine özgü sorunlarla karşı karşıyadır. Fromm'un kuramı bir anlamda bu sorunların aslında tanımlanmasının bir çözüm önerilerini içerir. Fromm'a göre insan evrenin hilkat garibesidir. Bedensel ve fizyolojik işlevleri ve organik güdüleri, organik güdüler derken açlık, susuzluk, cinsellik ve savunma bakımından insan hayvanlar aleminden ve doğaya bağlıdır. Diğer yandan üstün zihinsel yapısı insanı doğadan ayırır ve yalıtılmışlık duygusuna ve kaygıya neden olur. Yani aslında demek istediğimiz insanları hayvanlardan ayıran büyük bir sebep de akılın olması, daha çok içgüdüleriyle hareket etmemesi, e, hayvanların davranışları içgüdülere ve kalıtımla aldıkları sinirsel yapıyla ilgilenen özgül eylem düzenlerine göre yönetilir. Oysa insan davranışı önceden belirlenmiş bir yol izlenmemektedir. İnsan önceden belirlenmiş içgüdüsel bir yolla davranmak yerine varoluşunun nedeni ve evrendeki yerini belirlemek zorunda olan mutsuzluk, sıkıntı gibi yalnızca kendi türüne ait olan sorunlarla yüz yüze gelen ve de kaçınılmaz son olan ölümün potansiyellerini ortaya koymak için gerekli olan zamanı elinden aldığı gerçeğiyle yüz yüze gelmesi gereken bir canlıdır. Hayvansı doğamız ve insani özelliklerimiz arasındaki bu çelişkiyi Fromm varoluşsal ikilemler olarak adlandırmıştır.
İnsanlar da hayvanlar gibi açlık, cinsellik ve güvende olma gibi fizyolojik ihtiyaçlarca güdülenmektedirler. Fakat insan için bu içgüdüsel gereksinimlerin doyurulması yeterli değildir. Yani hayatta kalmak için aslında varoluşsal ihtiyaçlarımıza daha çok insan üstünlük vermektedir. Yani bizi hayvandan ayıran özelliklerimiz de daha çok öne çıkar bu. İnsanlar yalnızca hayvansı ihtiyaçlarını gidererek varoluşsal ikilemlerini çözemezler. Fromm'a göre davranışlarımızın altında yatan nedenleri anlamak için doğuştan getirilen içgüdülerden daha fazlasını incelememiz gerekmektedir. Çünkü birçok önemli insan davranışı içgüdüsel ihtiyaçlar nedeniyle değil, varoluşsal ihtiyaçlar nedeniyle ortaya çıkarmaktadır. Burada da gördüğünüz gibi iki yere ayrılıyor. Fizyolojik ve varoluşsal ihtiyaçlar. Peki bu fizyolojik ve varoluşsal ihtiyaçların arasındaki fark nedir diye bakarsak, fizyolojik ihtiyaçlar açlık, susuzluk, cinsellik, savunma, yani savaş ve kaç, yaşamsal öneme sahip fizyolojik gereksinimlerin harekete geçmesine yönelik oluşan ihtiyaçlardır. İyi huylu saldırganlık, fizyolojik ihtiyaçlardan kaynaklanan organik dürtülerdir. Yani herhangi bir dıştan bir etki veya bir şey geldiğinde biz ona fizyolojik olarak bir tepki veririz. Ya savaş ya da kaç gibi herhangi bir tepkilerde bulunuruz. İhtiyacımızı karşılamak için, kendimizi korumamız için. Varoluşsal ihtiyaçlara baktığımızda ise ilişki, köklülük, aşmak, kimlik duygusu, oryantasyon çerçeveleri, heyecanlanma ve uyarılma bunlara dahildir. Bu dürtülerin karşılanmalarını güvence altına alan, doğuştan getirdiğimiz herhangi bir programa sahip değilizdir. Yani aslında bu sonradan oluşan şeylerdir. Fizyolojik ihtiyaçlar hem hayvana has bir şey hem insana has bir şeydir. Ama hayatta kalmak için insanların ihtiyacı olan ihtiyaçlardan biri de varoluşsal ihtiyaçlardır. Bu ihtiyaçlar içgüdüsel olmadıkları için doyurulmaları da güçtür. Varoluşsal ihtiyaçlara baktığımızda buraya ilişki, uyarılma, köklülük, yaşamsever ve ölüsever, kimlik duygusu, aşmak, oryantasyon çerçeveleri, aynı zamanda heyecanlanma, varoluşsal ihtiyaçların içeriğine dahildir.
Doğadan ayrıldığı için kendisini doğa güçleri karşısında güçlü hisseden insan diğer insanlarla birlikteliğe yönelir. Yani onlarla bir bağ kurmaya başlar. Fromm'a göre insanlar kendi dışlarındaki dünyayla üç temel yolla ilişki kurmaktadır. Birincisi teslim olma, ikincisi güç, üçüncüsü ise sevgidir. İnsan diğer bir insanla, grupla ya da herhangi bir kurumla bir olmak için o kişiye, gruba ya da kuruma boyun eğmektedir. Boyun eğici kimseler baskın kimselerle ilişki kurmak ister. Yani birine aslında ona tolerans göstermek ister. Diğer yanda güç arayışı içinde olan ve baskın olmak isteyen kişiler de ilişki kurmak için boyun eğici kimseleri ararlar. Yani boyun eğici kimseler baskın kimselerle ilişki kurmayı daha çok isterler. Baskın kimselerse boyun eğici kimseleri ararlar. Baskın olmak isteyen ve boyun eğici iki insan bir araya geldiklerinde çoğunlukla iki taraf için de doyum sağlayan sembiyotik bir ilişki kurarlar. Böylesi bir ilişki doyurucu olsa da kişinin bütünlük yönündeki gelişimine ve psikolojik sağlığını olumsuz yönde etkiler. Bu kişileri birbirine çeken şey gerçek sevgi değil, ilişki için duyulan çaresizce bir ihtiyaçtır. İnsanlarla gerçekten ilgilenmek, verici olmak, onların gerçek istek ve duygularını doğru bir biçimde ve tarafsızca öğrenmek, kendilerine özgü gelişimlerini engellememek, tüm insanlığa karşı sorumluluk duygusu geliştirmek, olgunlaşmış sevginin özelliklerindendir. Fromm'a göre ilgi, sorumluluk, saygı ve bilgi gerçek sevginin temel bileşenlerindendir. Yani aslında biz sağlıklı bir ilişki kurmak istiyorsak bu saydığımız ilgi, sorumluluk, saygı ve bilgi gerçek sevginin içeriğinde aslında olması gereken şeylerden biridir diyebiliriz. E, bebek dünyaya geldiğinde ben merkezci bir yapıya sahiptir. Bebeğin kendisiyle diğerleri arasında bile ayrım yapmadığı bu döneme primer narsizm adı verilir. İlerleyen yaşlarda patojenik yaşantılar nedeniyle bu gelişmemiş duruma geri dönebilmek ve bu durumda da sekonder narsizm olarak adlandırılmaktadır. Yani aslında bu duruma yeniden dönmesi sekonder narsizm adlandırılır.
Yetişkinlikte de bir dereceye kadar narsist kalırız. Ancak insanın temel amaçlarından biri de doğuştan gelen bir narsist eğilimin üstesinden gelmek ve etkisini azaltmaktır. Bunu gerçekleştirilemediğinde gerçek sevginin yaşanması mümkün olmayacaktır. Köklülüğe baktığımızda ise köklülük nedir? Köklülük, insanoğlu içinde yaşadığı dünyanın ayrılmaz bir parçası olma ve köklere sahip olma ihtiyacı duyar. İnsan evrim sürecinde yitirdiği bu doğal köklerini ancak yeni insanca kökler edindiği ölçüde terk edebilir ve bu dünyada yeniden rahat edebilir. Doğumla birlikte anneyle olan biyolojik bağlardan, çocukluğun sonuna doğru ebeveynlerinin bakımına verdiği güvenlikten, yaşlılıkta ise ölümle birlikte yaşamdan kopmak zorunda olan insan, yaşamı boyunca süreklilik ve kalıcılık duygusunu koruyabilmek için köklere sahip olma ihtiyacı duymaktadır. Saplantı çoğu ilişkide aslında görülen bir durumdur. Bunun oluşmasının sebebi nedir peki? Saplantı, bireyin annenin sağladığı güvenliğe dönmek yönündeki inatçı istekliliğidir. Bu durumda birey, anne yerine koyduğu kişi ya da kişiler tarafından sevilmeye ve korunmaya karşı bir özlem duyar ve yaşamı boyunca bağımlı bir kişi olur. Böyle bir koruyuculuk ve destekten yoksun kaldığında korku ve güvensizlik yaşayacaktır. Aslında bu yüzden karşısındaki kişiden bir bağımlı olma duygusu vardır. Ondan kopamama durumu. Koparsa kendinde korku ve güvensizlik durumu yaşayacağından da aslında korktuğu için o kişiden kopmama durumu yaşamaktadır. İnsan pasif ve kazara bir varoluşla yetinmez. Edilgin ve savunmasız varlık rolünü aşmak ve çevresine anlamlı etkilerde bulunmak ister. Aşmak yönündeki çabalar da pozitif ve negatif biçimler alabilir. İnsanlar edilgen doğalarını yaşama yaratarak ya da yok ederek aşmaya çalışabilirler. Fromm, insanların kötü huylu saldırganlığı kullanan tek tür olduklarını belirtmiştir. Fromm'a göre tehdide karşı kendimizi korumaya yönelik olarak sergilediğimiz saldırganlıktan, yani iyi huylu saldırganlıktan farklı olarak kötü huylu saldırganlık daha çok <clears throat> yıkmaya, yok etmeye yönelik bir saldırganlıktır. Ee, Kimlik duygusu, insanoğlu doğadan kopmuş olduğu için kendilik kavramına, ben benim duygusuna gereksinim duyar. Bu temel olarak farklı bir birey olma arzusudur. Bağımsız bir birey olma arzusu bu tehdit edici özgürlükten kaçma isteğiyle çelişir. Bağımlılık doğanın ve toplumun tehlikelerine karşı koruma ve güvence sağladığı için karşı konulmaz bir biçimde çekicidir. Fakat kimlik duygusunun ortaya çıkmasına ve benliğin bireyselliğini destekleyen sağlıklı bir süreç değildir. Yani kimlik duygumuzun sağlıklı bir biçimde ilerlemesini istiyorsak bağımlı bir birey olmamamız gerekmektedir. İnsanın evrendeki yerinin neresi olduğu ve nasıl eylemde bulunması gerektiği sorularına bir yanıt teşkil edecek, yönelecek ve kendini adayacak bir çerçeveye duyduğu gereksinmedir. Fromm'a göre insanın yaşamının bir anlamı ve amacı olması gerekir. Oryantasyon çerçeveleri sağlıklı ya da sağlıksız olabilir. Sağlıklı çerçeveler yaşamseverdir ve sevgiyi, üretkenliği, aklı içerir. Sağlıksız çerçeveler ise ölüseverdir ve yıkıcılığı, gücü, serveti, bağımlılığı, narsizmi içerir. Kişilik tek yönlü olmadığı için farklı oryantasyon çerçeveleri bir yerde çeşitli derecelerde bir arada bulunabilir. Yani insanlarda bazen sağlıklı çerçeveler daha çok üstünlük teşkil eder ya da bazı insanlarda sağlıksız çerçeveler daha çok üstünlük teşkil etmektedir. Fromm'a göre insan tıpkı asgari düzeyde bir dinlenme gereksinimi duyduğu gibi asgari düzeyde bir uyarılma ve heyecanlanma gereksinimi duyar. Ancak Fromm, basit uyaranlar ve harekete geçirici uyaranlar arasında bir ayrım yapmaktadır. Peki basit uyaranla harekete geçirici uyaran arasındaki fark nedir? Ona bakalım. Basit uyaran dürtü üretir ve bu dürtü kişiyi dolaysız bir tepki vermeye iter. Harekete geçirici uyaran ne yapar? Harekete geçirici uyaran ise dolaysız bir tepki yerine bir uğraşla sonuçlanır. Bu uyaranlar kişinin belirli bir amaç için aktif bir biçimde uğraş vermesine yol açar. Yani aslında arasındaki fark çok basittir. Basit uyaran dürtü üretir ama harekete geçirici uyaransa herhangi bir tepki yerine bir uğraşla aslında sonuçlanır.
Basit uyaranlar belli bir eşiğin üstünde yinelenirse uyarıcı etkilerini yitirirler. Harekete geçirici uyaranlar ise bunlara verilen üretken karşılık nedeniyle her zaman yeni ve değişkendirler. Fromm'un uyarılma ihtiyacıyla sözde ettiği şey harekete geçirici uyarana duyulan ihtiyaçtır. Ee, Fromm kuramında genel olarak kişiliğin yapısına fazla yer vermemektedir. Yani Kendini Savunan İnsan isimli yapıtında süperego üzerinde durmuşsa da daha sonraları psikolojinin libido kuramında ve id, ego, süperego kavramlarında arınması gerektiğini dile getirmiştir. Diğer taraftan bilinç dışı süreçlerinin önemini ve yansıtma karşı tepki geliştirme, rasyonalizm, regresyon, özdeşim kurma, hayal kurma ve bastırma mekanizmalarının varlığını kabul etmiştir. Bastırma mekanizmasına özellikle önem verdiği görülmektedir. Bastırma mekanizması aslında e, istemediğimiz süreçlerin bilinç dışına, e, bilinç sürecine, bilinç dışına atılmasıdır. Fromm'a göre insanların en çok bastırdıkları şeyler ölüsever özelliklerdir. Kişinin oryantasyon çerçevesiyle çelişen tüm duygu ve düşünceler ölüsever ya da yaşamsever oluşuna bakılmaksızın bastırılmaktadır. Bu mekanizmaların yanında insanların özgürlükten kaynaklanan güvensizlik ve kaygı duyguları ile baş etmekte kullandıkları bazı mekanizmalar olduğu öne sürülmüştür. Özgürlükten kaçış nedir? Ona biraz daha detaylı bir şekilde değinelim. Fromm'a göre özgürlük sahip olunması güç bir şeydir ve sahip olma şansımız olduğunda ondan kaçma eğilimi sergileriz. Hem toplumsal hem de kişisel düzeyde insanoğlunun bireysellik duygusu geliştikçe insan kontrol edemediği şeylerin farkına daha çok varmakta ve kendisinin ne kadar önemsiz olduğu gerçeğiyle yüz yüze gelmektedir. Bu da kişinin dünyada yalnız olduğunu hissetmesine yol açmaktadır. Kişiye güvenlik veren temel bağlar bir kez koparıldıktan, düş dünyayla bütünüyle ayrı bir varlık olarak yüz yüze geldikten sonra duyduğu dayanılmaz yalnızlık ve güçsüzlük durumunun üstesinden gelmesi için iki yol vardır.
Ya olumlu özgürlüğe doğru ilerleyecek, yani sevgi ve çalışmada gizli güçlerinin dışa vurumunda dünya ile bir ilişki kuracak ve bu şekilde bağımsızlığından ve bütünselliğinden vazgeçmeksizin insanla, doğayla, kendisiyle yeniden bir bütün olacak ya da geri çekilerek özgürlüğünden vazgeçecektir. Bu durumda yalıtılmış bir bireyin güvensizliğinden kaynaklanan kaçış mekanizmaları devreye girecektir. Fromm, insanların bağımsızlaşmalarına eşlik eden izolasyon ve kaygı duygularıyla baş etmekte kullandıkları üç temel mekanizma tanımlamıştır. Bu mekanizmalar nedir peki? Bunlar otoriteryenizm, yıkıcılık ve konformite mekanizmalarıdır. Otoriteryenizm yani yetkicilik iki yere ayrılmaktadır. Mazoşizm ve sadizm. Otoriteryenizm nedir? Otoriteryenizm yani yetkicilik, kişinin izolasyon ve yalnızlık duygusu ile baş etmenin bir yolu olarak yoksun olduğu gücü elde etmek için bireysel bağımsızlığından vazgeçerek kendisi dışındaki bir kişi ya da bir kişiyle kaynaşması olarak tanımlanmıştır. Diğer bir odağa geliştirilen bu sembiyotik duygusal bağlılık, boyun eğme ve egemenlik çabası biraz önce dediğimiz gibi sadizm biçiminde iki farklı şekilde gerçekleşmektedir. Mazoşizm nedir peki? Mazoşizm çabalarının en sık görülen biçimi kişinin kendisinden daha güçlü bir başka kişi ya da kuruma bağlılık göstermesine yol açan aşağılık, güçsüzlük ve önemsizlik duygularıdır. Bu şekilde kişi kendini ortaya koymak ve istediği şeyleri yapmak yerine bağımlı olduğu dış güç ya da güçlerin buyruklarına boyun eğme eğilimi göstermektedir. Yani aslında mazoşizm boyun eğme demektir. Yani herhangi bir bireye sembiyotik bir ilişki kurduğunda bu bireye boyun eğme eğilimi göstermektedir. Egemen olma eğilimleri de diğer kişi ya da kişilerle birliktelik kurarak izolasyon, yalnızlık ve kaygı duygusunu azaltmayı amaçlar. Fromm, az ya da çok iç içe geçmiş üç çeşit egemen olma çabası tanımlamıştır. Bunlardan biri diğerlerini kendine bağımlı kılmak. Bu güçsüz kişiler üzerinde güç kazanmak eğilimidir.
İkincisi, diğerlerini sömürmek, onlardan faydalanmak ve onları kendi çıkarı ve zevki için kullanmak. Üçüncüsü, sadist eğilim ise fiziksel ya da psikolojik acı çektiğini görme arzusudur. Üç tane kendine egemen olma eğilimini görmekteyiz. İlkini dediğimiz gibi kendisine bağımlı kılıyor. İkincisinde bu bireyi sömürme, ondan faydalanma, kendi çıkarı için kullanma eğilimlerini görüyoruz. Üçüncüsünde ise fiziksel ya da psikolojik acı çektiğini görme arzusu isteğinde bulunma. Sadist ya da mazoşist eğilimlerden farklı olarak yıkıcılık bir başkasıyla sembiyotik bağlılığı içermemekte. Biraz önce dediğimiz gibi hem sadist hem de mazoşist eğilimler sembiyotik bir bağlılık göstermektedir. Ama yıkıcılık bundan farklıdır. Yıkıcılık ise insanlardan uzaklaşmayı ve nesnenin yok edilmesini amaçlamaktadır. Dış dünyaya karşı saldırgan biçimde zarar veren kimse bu yolla dış tehditlerin kendisine zarar veremeyeceğine inanmaktadır. Kişi kendi dışındaki dünyayı yok etmeyi, kendini dış dünya tarafından ezilmekten kurtarmanın bir yolu olarak görmektedir. En yaygın kaçma mekanizması kişinin sosyal yönden kabul edilebilir rollere bürünmesidir. Yani konformite. Kendi bireyselliğinden vazgeçerek diğerleri gibi ve diğer insanların kendisinden olmasını istedikleri bir kişi olarak birey, yalnızlık ve yalıtılmışlıktan kurtulmaya çalışır. Kendi bireyselliğinden vazgeçen ve çevresindeki diğer insanlar gibi olan kişi kendisini yalnız hissetmeyecektir ve kaygı duymayacaktır. Fromm'a göre birey bunun bedelini kendi özünü yitirerek ödemektedir. Yani birey yalnız kalmamak için, diğer bireylerle kaynaşmak için, onlar tarafından kabul görünmek için sosyal yönden kabul edilebilir rollere bürünmeye başlar. Karakter tipolojisi. Yani biraz önce de değindiğimiz gibi yaşamseverlik ve ölüseverlik. Ölüseverlik terimi Fromm nasıl yorumlamıştır bunu? Ölü, çürümüş, kokuşmuş ve hastalıklı şeylere duyulan ilgiyi canlı şeyleri cansız şeylere dönüştürme, sırf yıkım olsun diye yıkma, canlı yapıları yırtıp parçalama tutkusunu tamamen mekanik olan her şeye duyulan olağan dışı ilgiyi içeren bir karakter özelliğini tanımlamak için kullanmıştır.
Ölüseverliğin karşıtı yaşamseverlik, ölüm sevgisinin aksine yaşama duyulan sevgidir. Ölüme karşı savaşma ve yaşamı sürdürme eğilimi tüm canlılarda ortak bir özelliktir ve yaşamsever yönelimin en temel biçimidir. Yaşamı tam olarak seven kişi her alanda yaşam ve gelişim sürecinin çekimine kapılır ve yaşama yaklaşımı mekanik olmaktan çok işlevseldir. Katıksız ölüsever ve yaşamsever kişilikler nadir görülür. Daha önce de değinildiği gibi çoğu insan bu iki yönelimin belli bir karışımda sahiptir. Yani insanlar bazen ölüsever özelliklere de biraz daha yaşamsever özelliklere de sahip olabilirler. E, ve önemli olan bu iki eğilimden hangisinin daha ağır bastığıdır. Bugünkü sunumum bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.